Şimdi paintball videosundayız. Ben Muhammed. Videoda 2 milyonu geçmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Geçebilirsek ne mutlu bize. Neden yavaş düşüyor videoda bilemedim. Kalan kalkış 3. Çok güzel bir görev. Lan. Oo. 262 bin. Vay. Ben de bir şey sandım ya. 2 milyon sandım. Buga girdi. Ve bir daha girdi. Hadi bir daha. Üçüncü girdi. Yes, süper. Bir de oraya. Bir daha, bir daha. Olmuyor. Ebendeki dedendeki tuşlarla beraber gömerim seni. Top sayılmadı. Süper bir durum. Evet. Oraya girmesen çok güzel olacak. 1 milyonu yaptık şu anda, kaldı 1 milyon. 1 milyon daha yapacağız. O 1 milyon da olsa çok güzel olacak. Oo, vallahi giriyordu, dipten vurdu.
DJ Army Production.
Ya çok güzel sonunda. Ama aynı görev olur mu ya? Yes, süper. Görev kabul edildi. Tuşa yanlış bastım. Yanlış tuşa bastım ya. Bala gel. Berbat. Bir bal. 1 milyon 190 binlerdeyiz. 2 milyon, 1,5, 1,5, 1,5.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir anda 20.47 saat gösterince yıktım oğlum. Kötü bir durum. Evet, sol vuruş gösteriyor şu anda. Şarkıyı başlatacağım, başlatamıyorum. Evet, iyi.
DJ Army Production.
Ve görev tamamlandı. 1.916.000. Kaldı mı sana şurada bir 80. O 80 bin de oldu mu tamamdır iş. Kaldı mı 2 milyona? 200. videomuz olacak arkadaşlar bu. Kalkış. Arkadaşlar bu görevi de tamamlarsak rütbe atlayacağız. Rütbe. 2 milyon oldu arkadaşlar. İşte bu. Ve son topumuzu izliyoruz. Bu son topumuz 2 milyona, 2,5 milyona olabileceğiz mi? İnşallah kolay bir görev gelir. Yeah, girdi.
D D D R R R D D D DJ Army Production Production Production.
Neyse, devam edelim. 2,5 milyonu bekliyoruz şu anda arkadaşlar. 3 milyon da olabilir. Ve tamamlandı. Ama biz öldük. Biz öldük. Lan görev puanını vermedi herhalde. Verdi mi? Verdi, verdi. Evet, 3 milyon. 3 milyon sonunda. 3 milyon puan. 4 milyonu düşünüyorum. Ama son topum olduğu için bilemiyorum. Olabilir mi, olmayabilir. Part 2'ye düşebilir. Gidebiliriz yani. Dakika 7:57 dakika 57 saniye gösteriyor videomuz. Süper. 3 milyon 229 bin puan. Yeah, işte bu. Lan her yer neden yanıp sönmeye başladı? Deprem oluyor. Uzay mekiğinde deprem. 7.4 şiddetinde. Lan görev kovdu dedi, 30 bin puan geldi. Solucan deliği değil mi? Güzel.
DJ Army.
Zor bir görev. Ama yapabilecek miyiz? Sarı solucan delik. Hadi. Hadi ıskaladım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğiz. Şu anda ikinci parta geçmek üzereyiz. Ve ilk videomuz bitiyor arkadaşlar.